Türkiye'nin birçok yerinde hep buraya gelen turistler, yerli turistler, yabancı turistler de olmak üzere Şanlıurfa'ya geldiği zaman en güzel yemeğimiz diye tabir ettiğimiz, aslında en güzel değil, bizim yemeğimiz çok. Yani bugün sayamayacağım kadar yemeğimiz var. Çünkü Şanlıurfa kültür şehri, tarih şehri, tarihin sıfır noktası Şanlıurfa. Fakat hızlı yapılabilen, hızlı ikram edebilen, hızlı olarak gündeme gelen yemeğimiz ciğer kebabı. Şimdi Türkiye'nin birçok yerinde dedim ya, aslında başkenti ciğerin Şanlıurfa'dır. Gaziantep yapar, baştacı komşumuz, efendim Diyarbakır yapar. Türkiye'nin hiçbir yerinde Şanlıurfa'daki kadar lezzet olmaz. Neden olmaz? Bizim ciğerimizi saplayan ustalar babadan atadan gelmedir. Ciğerlerimiz küçük doğranır. Yani bu ne anlama geliyor? Mangalın üzerinde piştiği zaman onu rahat bir şekilde yiyebilirsin, ham kalmaz. Düşünün ki yabancısınız, Urfa'ya geldiniz veya başka memlekete geldiniz, adı, atıyorum Diyarbakır'da yediniz, ardından gelip Urfa'ya yediniz. İkisinin aynı ciğer olmadığını hep bize söylüyorlar. Biz Urfalı olduğumuz için Türkiye'nin her tarafına gittiğimiz zaman Şanlıurfa'da yediğim ciğerin diyor tadı başka. Neden başka? Çünkü Şanlıurfa'nın ciğeri atadan gelme meslek, sonradan görme değil. O yüzden Şanlıurfa'da yedikleri ciğer tam pişmiştir. Ustasında, ehlindedir. Bütün kardeşlerime diyorum ki Şanlıurfa'ya gelin. Şanlıurfa medeniyet şehri, kültür şehri, turizm şehri. Biliyorsunuz yüz, yıllarca hep Mısır piramitleri konuşuldu. beş bin yıllık, on bin yıllık Göbeklitepe'miz çıktı. Her şeyi sildi, sil baştan yaptı. Bugün Çin'de bile, Çin gazetelerinde bile benim orada arkadaşlarım var. Oradan bana resim atıyorlar. Diyorlar ki Türkiye'de Şanlıurfa senin şehrin değil mi? Göbeklitepe. Buyurun gelin diyorum. Bizim böyle bir muazzam, böyle bir şaheser, böyle bir güzellikte yaşadığımız memleketimizi dünyaya tanıtmamız lazım. Belki biz az söylüyoruz. Söylediğimizin söyleyemediklerimiz de var. O yüzden bütün herkesi Şanlıurfa'ya bekliyorum. Şanlıurfa'nın lezzetlerini tatmaya bir de ama herkese söylemeyi. Lütfen Şanlıurfa'da yediğiniz yemeği herkese söyleyin. Bizim reklamımızı siz yapın.